Herkese merhabalar arkadaşlar. Nasılsınız? Kanalıma hoş geldiniz. Bugün hayatınızla alakalı yıldıznameden neye bakmamız gerekiyor, neyi bilmeniz gerekiyor ona bakacağım. Sevgili canlarım, öncelikle videomu beğenmeyi, yorum yapmayı kesinlikle unutmayın. Yorum yapan herkese şifa olsun diliyorum. Şimdi canlarım şöyle söyleyeyim. Özellikle bu videoyu izleyen arkadaşlarımın birçoğunda şu anda bir iç sıkılması, depresyona girme, böyle kendini ifade edememe, toplum karşısında kendini küçük görme, yetersiz görme ile alakalı bir takım problemlerinin ve sıkıntılarının olduğunu görmekteyim. Bununla beraber uzun zamandır beklediğiniz bir haber var. Bu haber yaklaşık 3 aydır size gelmiyor. 3 rakamını burada çok net görüyorum arkadaşlar. 3 aydır bu rakam, 3 aydır bu haber size gelmiyor ve bu haberin size gelmeyişi, bu kadar belirsizliğin içerisinde olmanız sizi bir hayli yıpratmış durumda. Bunun resmi kaynaklarla ilgili bir iş olduğunu düşünüyorum. Yani kamuda bir işiniz vardır ya da bir haber bekliyorsunuzdur. O haberin gelmesiyle hayatınız tamamen değişecek. Yani bunu da çok net bir şekilde siz de biliyorsunuz. Ben de burada görüyorum. Şimdi şöyle söyleyeyim. İsminin içerisinde Denizli'nin D'si, Rize'nin R'si ve Manisa'nın M'si olan, adında soyadında olabilir, biri olan bir kişi sizin hayatınızla alakalı çok büyük bir şekilde size karar verecek. Ve bu kişiyle alakalı karar aşamasında siz, yani o kişi sizinle ilgili karar verme aşamasında şu anda ve şu anda bir ikilem içerisinde. Gitsem mi, kalsam mı? Arasam mı, engeli kaldırsam mı, işte iletişim halinde olsam mı diye çok büyük bir gelgit içerisinde kendisini görmekteyim. Burada genelde toprak enerjisinin çok fazla olduğunu görüyorum arkadaşlar bu kişinin. Yani şöyle, siz kendiniz de su olabilirsiniz ama toprak elementinin fazla olduğunu görüyorum. Geçtiğimiz yıl Mayıs ayından itibaren problem yaşadığınız bir kişi ise bu kişinin sizinle iletişime geçmesi eli kulağında, yani geçmesi mümkün. Hemen arayabilir sizi. Şöyle söyleyeyim arkadaşlar, üzerinize inanılmaz derecede bir ağırlık var. Tabiri caizse üzerinize bir ölü toprağa dökülmüşçesine eliniz kolunuz kalkmıyor. Evinizin işlerini düzenleyemiyorsunuz. İş yaşantınızda işe gidenler işlerinde başarılı olamıyorlar. Kafanızda takık kaldığınız bir konu var ve üzerinizde çok büyük bir şekilde işte gözünüzü açamayacak kadar bir yorgunluk var. Birçoğunuzun yaklaşık bir 4 gündür uyku problemi yaşadığını da burada çok net bir şekilde görüyorum.